Merhaba arkadaşlar, ben şimdi balık tutmaya gidiyorum.
Olta atacağız değil mi?
Evet, sıkılarımı da götüreceğim.
Tamam.
Bu benim sevdiğim sıkılarım.
En sevdiğin mi?
Evet. Ben buna bindim.
Tamam.
Ben geldim. Şimdi atı tutacağım. Tatlı ya.
Böyle bunu açalım. Böyle. Bak şöyle uzuyor bak, bu görüyor musun Ayla? Ayla bak böyle içinden çıkıyor bu, uzuyor. Böyle bu kadar uzuyor bak.
Ya balık görmüyorum ben.
Kocaman uzadı.
Neyi görmüyorsun?
Balık görmüyorum ben.
Balıklar suyun içinde nasıl göreceksin?
Balıklar dans ediyor mu valla?
Bekle şimdi.
Ben orada köpek balığı görüyorum.
Nerede?
Orada bak. En yüksekte bak orada.
Ayla bak. Böyle böcekler var. Gel böyle göstereyim mi sana bak. Böyle böyle bak bunlar. Şöyle açalım.
Böcek.
Böcek dokunma.
Neden?
Böcek kokar pis.
Dokunacak mı?
Dokunmak istiyor musun?
Hayır.
Dokunacak mısın? Hadi tamam dokun hadi. Dokunsun mu?
<laughs> Kendi bilir, dokunacak mı?
Dokunacak mısın?
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Bak şimdi böcekleri böyle takıyoruz. Böyle. Böyle böcekleri şöyle takıyoruz.
Hayır. Takma.
He?
Takma.
Takmayayım mı?
Hayır.
E niye? Balık yakalayacağız.
Böceği takmazsak balık yakalayamayız ki.
Balık.
Böyle taktık diyelim. Ben böyle bodoslama takıyorum.
Bu havada da iyi balık tutulur ama ha.
Vallahi ben çok bilmiyorum ne yalan söyleyeyim. Biz normalde böyle
Bence tutulur falan. <laughs>
ya gerçi dalga köpüklü oldu mu gelir diyorlar.
Ama öyle diyorlar, böyle havalarda iyi tutulur diyorlar.
Yağmurlu falan olunca da güzel oluyor diyorlar. Ay Ayla dur dur Ayla.
Biz genelde böcek takmıyoruz aslında. Böceği çok köpüklü diyorlar da böcek.
Ayla. Ama çok esiyor annem. Niye çıkardın?
Ya batar sonra seni cerrahiye götürürüm.
Aynen. Olta çıkmıyor da.
Aynen.
Bakayım bakayım. Ahmet de iyi takıyor ha.
Bayağı.
Yok ya.
<laughs> Ya.
Biliyor biliyor işi. Al canım.
Azıcık övelim.
Sen at.
Hadi aç sen aç.
Yeter.
Sen at Ayla.
Ayla gel.
Ayla.
Ayla atıyoruz.
Ayla al gel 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 gel.
Aa. <laughs>
Ayla bak.
Bak bak bak.
Böyle tuttuk ya. Ayla bak.
Gel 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 sen gel.
Ayla bak bak bak. Ayla bak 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 bak.
Ayla tut.
Ayla tut bakalım oltanı.
Tut şimdi böyle tut. Balık gelene kadar tut. Bırakma. Böyle havada tut.
Oo. <laughs>
Böyle.
Şuradan, şuradan da şuradan.
Bir elini böyle buraya. Heh, böyle. Tamam böyle tut.
Ayla oldu mu?
Ayla balık geliyor mu? Nerede balık?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır yalnız balık gelse bu gider ha.
Yavaş kaldı.
Ayla nereye gidiyorsun?
Girme, dalga geliyor, dalga geliyor. Kaç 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 kaç.
Ayla.
Oğlum öyle yukarıdan şey yapacak. Balıklar içeride suyun içinde.
Çevir bakalım. Çek çek çek.
Çevir çevir.
Ama yöntemini göster. Yukarıdan tutması gerektiğini söyle ona.
Burayı tut.
Ha çevir.
Böyle. Çevir. Bırak. Ben karışmıyorum.
Usta tutucu be bu. Baksana.
Çevir çevir, gitme çevir. Gitme, dalga götürecek valla bu soğukta biz de giremeyeceğiz. <laughs>
Ben anasıyım, ben girerim.
Can kurtaran yok bugün.
Ayla çevir bakalım, gelmiş mi balık?
Çevir çevir.
Çevirsene aşkım. Ahmet dayı yardım etsin mi?
Çevir çevir. Çevireyim mi? Yardım edeyim bak böyle. Hoppa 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 hoppa.
Gelmiyor ama balık.
Ama bir çevirmen lazım, bakman lazım. Çevir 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 çevir.
Çevir bakacağız gel.
Aa bak böcekler.
Aa.
Böcekler.
Yemişler ama gelmemişler.
Hadi içeri geçelim yeter mi? Daha bir daha mı atmak istiyorsun?
Ayla senin böceklerini yemişler.
Bir daha mı atmak istiyorsun?
Balıklar yemiş.
Böcekleri yemişler. Ama balık yok. Bu balıklar çok zeki.
Son... <laughs> Evet, nasıl yok balık gerçekten?
Atalım bir daha yoksa içeri geçecek miyiz? Sizce?
Soğuk oldu biraz ya, geçelim bence.
Bence bir böcek var.
Çıkınca atarız onu.
Aynen aynen.
Yani...
Aynen.
Ayla koş içeriye.
Hadi gel gel çıkınca atarız.
Hadi gel.
Hadi bay bay yap. Bak bana bay bay yap.
Senin şansına valla hava kötü Ayla. Yoksa bir tane yakalardım inşallah.
Ellerini mi yıkayacağım? Geliyor su geldi.
Bak Allah
Oo. <laughs>
Ay ben
Hadi gel. Sonra bir daha geliriz, merak etme.
Hadi Ayla.
Bir dahakine balık yakalarız.
Ya güzel.
Tamam videoyu kapatalım.
Ama bir dahakine.
Arkadaşlar bay bay.
Ya.
Ama hava çok soğuk.
Biraz
Ne oynayacaksın?
Kum oynayacağız.
Ama kumsal.
Çok soğuk olduğu için biz içeriye gideceğiz maalesef.
Sen taş atmayı biliyor musun? Taş sektirmeyi. Böyle taş atmayı biliyor musun?
Taş atmayı biliyor musun?
Bak böyle taş sektirmeyi biliyor musun? Taş alıyorsun böyle.
Bak Ahmet dayı ne yapıyor?
Bak taş alıyorsun böyle. Böyle sektiriyorsun bak. Böyle. Bak iki oldu.
Sekti mi biz görmedik. <laughs> Ayla'nınki daha çok sekti. <laughs>
Kaç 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 kanka geliyor, kaç kaç kaç. Hadi kaç.
Şansımıza bugün hava.
Ben atıyorum sen bana at.
Çocuk da hiç düşüyorum falan da demiyor he.
Demez o. Aykuş.
Hadi içeri gidelim, hadi tarafa doğru. Ayla.
Bay bay.
Ayla.
Ayla görüşürüz.
Hadi gel içeri git. İçeride çok. Arabaya makinesi.
Elini içeride yıkarız gel.
Gel içeride. İçeride yıkayacağız. Gel içeride şey var. Ben de yıkayacağım. Geliyor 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 geliyor.
Orada mı yıkayacaksın?
Dur geliyor geliyor. Büyük geliyor.
<laughs> Şimdi içeri koş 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 koş.
Ben dedim onu alacağım. Baktım batmıyormuş.
Sen niye gittin? Onun Batuhan.
Ben burayı yaşayacak sandım alacağım dedim. Baktım açmıyor. Gel kaldım.
Ayla görüşürüz bay bay.
Biz gidiyoruz. Sen burada kal.